Sayın RÖVANŞ izleyenleri, hiçbir markanın sunmadığı objektif Avrupa özel videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Özgür Hocam'la beraber Perşembe günü oynanan Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş maçlarını konuşacağız, değerlendireceğiz. Hocam nasılsın?
Hocam iyi değilim dünkü mağlubiyetlerden sonra.
Hı hı. Hı hı.
Hatta Beşiktaş'ın mağlubiyeti Türk takımlarının da beraberliğinden sonra.
Evet. Bir Galatasaray'dan başlayayım. İlk maç Galatasaray'dan başlayayım.
Evet, ilk Galatasaray başlayalım.
Ee, şimdi çok uzun tutmadan özet bir şekilde Galatasaray'ı şöyle değerlendireceğim. Kasımpaşa maçı üç sıfırdan üç üç olan Kasımpaşa maçı e, futbolculara, teknik ekibe, Okan Buruk'a bir ders olmadığını gördüm. Köy takımı bile diyemeyeceğim. Hani belde takımı haline gelmiş bir Riga Skola ile oynadık. Adamlar kazandı, yani bir puan aldığı için büyük ihtimal o ilçede bir bayram havası olan yani bir takımdı yani bu takım. Ee, iki sıfır gibi bir skoru koruyamadan iki iki, belki bıraksalar biraz daha oynansa hani üç iki bile yenilebileceğimiz bir maç. Ben buradan ilk önce futbolculara sesleniyorum. Ee, üç sıfır Kasımpaşa, üç üç, iki sıfır Riga Skola, iki iki. Ee, Galatasaray'da böyle rakip küçümseme, rehavet işleri çok artmaya başladı. Futbolcular skoru aldıktan sonra havaya girip hani çok rahat biz bu maçı aldık zaten, biraz da işin şovuna dönelim hareketleri Galatasaray'da olmuyor, olmayacak abiler. Bunu ben yine size söyleyeyim. Galatasaray'ın ligde üç sıfırdan üç üç, Avrupa'da iki sıfırdan iki iki yapma lüksü yoktur. Ya bu e, küçümseme işlerini toparlarız, kendimize geliriz ya da e, bu şekilde ilerlemez. Ben bunu futbolcu kardeşlere, abilere söyleyeyim. Galatasaray Spor Kulübü burası. üç sıfırdan üç üç olduğunda bir kırmızı sinyalin, o ışığın yandığını görmek lazımdı. iki sıfır olduğunda Galatasaray üçü dördü bulamazsa e, oyuncu grubu böyle rehavete girer. iki iki olur. Türk futbolu adına, Galatasaray adına rezil kepaze bir sonuç ortaya çıkar. Avrupa'da böyle takımlara kaybettiğimiz puanlardan dolayı, Galatasaray için de söylüyorum bunu zaten. Bu durumdayız. Ee, böyle devam ederse gerçekten Avrupa'nın gözünde de e, normal bir ülke futbolu ya normal bir takım haline kalırız. Galatasaray'la alakalı söyleyeceklerim bunlar. Rezil kepaze bir maç, utanç duyduran bir maç. Futbolcuların, rehavetin, rakibi küçümsemenin bedelini gördüğü, karşılığını gördüğü bir maç. Galatasaray'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Hocama atayım pası, hızlı hızlı Fener Beşiktaş'ı da konuşalım.
Evet. Hocam ben Galatasaray hakkında şunu söylemek istiyorum. Riga Skola dediğimiz takım şu an Trendyol birinci lige koy, koyarsak kümeye oynayacak bir takım.
Hı hı.
Galatasaray'ın da tüzüğünde Avrupa'daki kulüpleri yenme amacı yazıyor, yani yazılı bir şekilde.
Aynen. Kuruluş amacıdır bu.
Kuruluş amacı da bu. Ee, böyle küçük bir takıma bu kadar kötü bir puan kaybı Galatasaray için çok kötü. Çok rezalet, çok utanç verici bir durum.
Hı hı.
Hocamın da dediğine katılıyorum.
Hı hı.
Ee, Galatasaray, ben hocanın dediğine şurada katılmıyorum. üçe atsa Riga Skola üçe atabilecek bir takım gibi görüntü verdi Galatasaray'a karşı.
Hı hı.
O kadar hazırlıksız, o kadar küçümseyerek çıktığı bir maça Okan Buruk'un ben puan kaybının biraz şaşırtıcı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Ee, Okan Buruk'un kendine gelmesi lazım. Takımda kendini kaptan olarak ilan eden, takımın abisi olarak ilan eden bazı yabancı futbolcuların da diğer kardeşlerine, tırnak içinde söylüyorum, abilik yapması lazım. Bir kendinize gelin demesi lazım. Ondan sonra bir de kendilerine bakmaları lazım aynada.
Hı hı.
Ee, dün Icardi resmen sağdan al topluyordu.
Evet.
Riga Skola'lı oyuncuların sırt numarasına bakmaktan başka hiçbir şey yapmadı. Ee, benim Galatasaray hakkında hocam söyleyeceklerim bu kadar. Rezil, kepaze bir durum. Ee, diğer hocam ben istiyorsan Beşiktaş maçına geçelim.
Şimdi şuna da geleceğim. Okan Buruk'a da bir serzenişim var. Hocam basın toplantılarında sürekli seni öven veya sana kolay lokma gibi sunulan sorular olmayacaktır. Ee, üç sıfırdan üç üç neden oldu? iki sıfırdan iki iki neden oldu? Rotasyon yapsak da puan kaybettik, yapmasak da puan kaybettik. Bunun nedenini soracak e, muhabirler basın toplantısına gelmiş kişiler olacaktır. Buna böyle sinirli işte e, mimiklerle veya e, cevaplarla e, karşılık vermemek lazım. Bir hata varsa, bir yanlış varsa, bir eksik varsa bunun sebebi başta Okan Buruk ve futbolculardır. Bunun cevabını biz taraftarlara tane tane sakin bir şekilde açıklamak zorundasınız. Ee, sürekli Okan hocam, rekortmen hocam, şöyle hocam, tabii ki ben de derim. Bu ama Galatasaray Spor Kulübü'nde yanlışa yanlış denir, hataya hata denir, nedeni de sorgulanır. Bu böyle devam edecektir. Yani basın toplantısında sinirlenmeler, mimik yapmalar falan Galatasaray'a yakışacak şeyler değildir. Bunun uyarısını, e, serzenişini bulunayım ve geçelim hocam Beşiktaş maçına.
Beşiktaş'ın maçına.
Ben Beşiktaş'la alakalı kısa söyleyip hocama atacağım pası. Beşiktaş'ı çok tebrik ediyorum. Gerçekten çok tebrik ediyorum. Şimdi bunu izleyenler diyecek ki yenilmiş, neyi tebrik ediyorsun diyecek. Ama e, rakip kalecinin hayatının, kariyerinin demeyeyim bak, hayatının en iyi maçını oynadığı, e, direkten dönen topların olduğu, penaltıların kaçtığı, pozisyonların kaçtığı bir maç. Beşiktaş'ı çok tebrik ediyorum. Büyük takım gibi oynamıştır. Ama futbolda en önemli şey sonuçtur. Skora baktığımızda üç bir gibi e, bir faydası olmayan, e, sıfır puan almış bir durum var. E, aslında bu maçın genel özetine baktığımızda kalecisi iyi olanın, kalecisine karşı, yani kalecinin bir etki olmadığı bir takıma karşı aldığı üç puan. Ersin hatalı gol mü yedi? Yemedi ama bu tarafta da adam örümcek gibi. Yani her yerden, yani çizgidir, penaltıdır, her şeyi kurtaran bir kaleci vardı.
Evet.
Avrupa'da e, iyi futbol bazen etki etmiyor hocam.
Evet.
Bunu çok kez gördük. İyi futbol, baskılı futbol etki etmiyor. O topu kaleye bir şekilde sokmanız gerekiyor. Immobile o penaltıyı atsaydı belki böyle bir skor da görmezdik ama e, ben Beşiktaş futbol takımını bu maçı hazırlayan Van Bronckhorst'u tebrik ediyorum. Şaşıranlar dediğim gibi olacaktır ama Beşiktaş çok güzel, göze hoş gelen bir futbol oynamıştır. Kalecisini, rakibin kalecisini e, hayatının maçını çıkarttırmıştır. Benim diyeceklerim bunlar.
Hocam ben şöyle başlamak istiyorum. Futbolda hocam zaten en önemli tabirlerden birisi atanınla tutanın iyi olacak. Dün Frankfurt'un hem atanı hem tutanı da çok iyiydi.
Hı hı.
Ee, sen kaleciden bahsettin. Hayatının dedin. Ben maçı demiyorum. Antrenmanda bile bu performansı sergilememiştir daha.
Hı hı.
İnanılmaz kurtarışlar yaptı. Yani Beşiktaş'ın yani çok e, klasik olacak ama karşısına geçince kaleciler Neuer'e, Courtois'ya dönüşüyor. Dün ayaksız bir Courtois vardı kalede. Çok kötü paslar çıkardı ama kurtarışları da bir o kadar güzeldi.
Hı hı.
Ka- e, ileri attığında da Marmoush diye inanılmaz bir futbolcu var. Yani seneye ben en az bir kırk elli milyon euroya bir Premier Lig olur. Belki Bayern, belki Dortmund, o tarz kulüplere gidebileceğini düşündüğüm bir isim.
Hı hı.
Onun yerine Ekitike girdi.
Hı hı.
Adamın normal bir tane pası yok. Hepsi böyle artistik dediğimiz şekilli paslar, böyle bacak arası olsun, trivel olsun.
Hı hı.
Bir tane düzgün ayak içi pasını görmedim maç içinde.
Hı hı.
Beşiktaş'a da gelirsek elimizden geleni yaptık. Yani bu skor cidden çok kötü. Ben de bu skor üzüldüm açıkçası. Yani Lyon maçından sonra iki bin on altıda oynadığımız en üzüldüğüm maçlardan birisi buydu.
Hı hı.
Ee, Van Bronckhorst elinden geleni yaptı. Yani ileri hatta katkı veremeyen, kötü oynayan Muçi'yi bile bu maçta iyi gösterdi. Cidden yani Muçi bence Beşiktaş kariyerinin en iyi maçını oynadı.
Hı hı. Hı hı.
Taraftar ıslıkladı. Neden ıslıkladı hiçbir fikrim yok. Ona da geleceğim birazdan. Ee, Immobile en iyi maçını oynadı. Galatasaray maçından sonraki en iyi maçı bu arada. İkinci maç Galatasaray maçıydı. Rafa Silva ortalama oynadı, iyi değil. Onun dışında Şerendur resmen bir Pogba tarzı oynadı.
Hı hı.
Gedson inanılmaz oynadı. Ya geri kalan oyuncuların hepsi inanılmaz oynadı ama e, bazen şans olmuyor. Penaltımız kaçıyor.
Hı hı.
İnanılmaz şutlar çıkıyor. Direkten dönüyor. O top kaleye girmediği sürece maçı kazanamıyorsun ne kadar iyi oynasan da. Ee, ben bir taraftara da seslenmek istiyorum.
Hı hı.
Yanlış olabilir. Her yani to, insan topluluğu bile hata yapabilir. Dün Muçi bence sahanın en iyi üç dört oyuncusundan biriydi.
Hı hı.
Ersin de üç gol yemesine rağmen yani üçüncü gol hadi neyse diyeyim. Yani o artık seksen beşinci dakikaya gelmiş konsantrasyon, moral kaybı falan.
Hı hı.
O gol yenilebilir ama ilk iki golde hiçbir hatası yok Ersin'in.
Hı hı.
İlk gol zaten penaltı, ikincisi de ters ayak kaldı. Ee, bu ıslıklamalar yakışmıyor. Hocamız da söyledi zaten. Takıma güvenin, ıslıklayacağım, ıslıklamak istiyorsanız beni ıslıklayın dedi.
Hı hı.
Ki Van Bronckhorst'un da ıslıklanacak hiçbir şey yoktu. Değişiklikler olsun, her şey on numara beş yıldızdı yani skor dışında. Ee, dediğim gibi takımımızı desteklemeye devam edelim. Ee, Avrupa'da Bundesliga ikincisine yakışır bir oyun oynadık.
Hı hı.
Koşu mesafelerine baktığımız zaman da Bundesliga ikincisinin neredeyse yakınına yanaştık. Yani Türkiye Ligi'nde olmamıza rağmen.
Hı hı.
Bunlar olumlu şeyler. Süper Lig'de de böyle futbol oynarsak biz, ben çoğu takıma beş altı atabileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Benim hocam Beşiktaş hakkında söylemek istediklerim bunlar yani.
Hocam Beşiktaş'ını değerlendirdi. Ben de nokta olarak şunu söyleyeyim. Bir Beşiktaş taraftarı olsaydım gurur duyacağım bir mağlubiyet diyebilirdim.
Evet.
Yani bu normalde olmaması gereken bir şey ama Galatasaray da bunu zamanında çok yaşadı.
Evet. Aynen.
Biz de yaşadık. Yani Porto'ya karşı tek kale oynuyorduk ama bir sıfır yeniliyorduk. Avrupa'da Türk futbol severler buna alışkın. Ee, inşallah yani iyi futbolun sonucunu alacağımız, artık o seviyeyi de geçeceğimiz bir e, dönem olur diyorum ve geçiyorum Fenerbahçe'ye. Twente Fenerbahçe maçında e, ilk yarıda hocam, yani ben evde izlemedim, dışarıda izledim. İlk yarı Fenerbahçe maçında uyuyanlar, uyuklayanlar, e, Fenerbahçe taraftarlarında oflayanlar, puflayanları çok gördüm.
Evet.
Ki bunlarda da haklılar. Yani Twente'ye karşı ilk yarıdan Twente'nin tek kale, neredeyse tek kale oynadığı bir maç izledik. E, Fenerbahçe'nin kaleye gelmeyi düşünmediği, yani bir kere Oosterwolde ile geldi, direkten döndü. En-Nesyri'nin zaten hani yine atamadığı pozisyonlar. Yani bu şekilde Fenerbahçe'nin bu futbolunda ilk yarıdaki futboluyla yani ne kadar ileri gideceğini ben kestiremiyorum ve böyle nereye kadar gidecek bilmiyorum. Yani bir Ferdi Kadıoğlu'nun etkisinin bu kadar belli olacağı bir takım gördük, izliyoruz. Yani Oosterwolde, Mert Müldür bekleriyle hücumsal anlamda eksik kalan bir Fenerbahçe olduğu belli. Yani futbol literatüründe hocam şöyle bir tabir vardır. Kalecin eğer iyi oynamışsa, o maç devle, devleşmişse sen o maç kötü oynamışsındır.
Evet.
Muslera bizde bu, bunu biliyorum yani. Muslera bizde iyi oynadığında Galatasaray kötü oynadı derdik. Livakovic de bu maç çok önemli. Belki bu senenin en iyi maçlarından birini çıkardı. Yediği gol şanssız bir gol olabilir ama çıkardığı çok net üç dört tane pozisyon var Livakovic'in. Yani Fenerbahçe'nin bu futbol anlayışı, bu mantalitesi Fenerbahçe'yi nereye kadar götürecek, nereye kadar başarılı sonuçlandıracak bilmiyorum ama Fenerbahçe yine bir puan almıştır baktığımızda. Twente deplasmanından bir puan almıştır ama futbol olumlu sinyaller taraftarına da işte futbol kamuoyuna da bunu verdiğini ben düşünmüyorum. Daha iyi bir futbol hala beklentisi vardır Fenerbahçe'nin. Hala kadrodaki soru işaretleri, oyuncu soru işaretleri devam ediyor. Yani Fenerbahçe'nin nasıl bir gelişimi sağlayacağı veya bu oyun sistemiyle nereye kadar gideceği merak ediyorum ama e, Twente deplasmanı bir puan Mourinho için veya Fenerbahçe camiası için iyi denilebilir bir skor. Çünkü öyle açıklamalarda bulunuyor. Ben Fenerbahçe'nin bu, çünkü Twente önceki sene beş tane altı tane atmış bir Fenerbahçe var.
Aynı takım yani.
Aynı takım, yani kötü takım olduğundan demiyorum ama e, Fenerbahçe'nin oyununun ilerlemediğinin bir göstergesi bu ne yazık ki. Yani Fenerbahçe için diyeceklerim bunlar. E, Twente maçı e, bir puanla sonuçlandı. Oyun olarak kimseyi bence tatmin eden veya şöyle diyeyim, skor sever kişileri tatmin ettiği ve diğer kişi, kişileri tatmin etmediğini düşünüyorum. Amrabat'ın yıldızlaştığı, Livakovic'in yıldızlaştığı bir maçta Fenerbahçe iyi oynamamıştır.
Evet.
Bu sonuçtur yani. O yüzden Fenerbahçe için söyleyeceklerimiz de bunlar.
Mourinho'nun ben hocam dün bir haberini gördüm. Everton'la adı anılıyor. Bir Arap kulübüyle de adı anılıyordu Jose Mourinho'nun.
Hı hı.
Kafasının ben burada olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Kafası burada olmayan bir teknik direktörün oyuncularının da kafasının futbolda olacağını hiç sanmıyorum.
Hı hı.
Dün Fenerbahçe, ben maçı çok az izledim ama izlememe de gerek yoktu açıkçası. Ortada ne bir futbol var ne de bir oyun var.
E, Fenerbahçe'nin tamamen oyuncuların bireysel yeteneğiyle puan aldığı bir maçtı.
Hı hı.
Ee, dediğin gibi hocam Amrabat'ın, Livakovic'in yıldızlaştığı, e, beklerinin de çok vasatın altında kaldığı bir maç oldu.
Hı hı.
Yani burada Twente biraz daha baskılı oynasa Fenerbahçe'yi yenebilecek güçte bir oyun sergiledi açıkçası. Ee, benim Fenerbahçe'yle hocam söyleyeceklerim bu kadar çünkü maçı çok izlemedim de zaten.
Hı hı.
Bu böyle yani.
E, yorumlarımız, değerlendirmelerimiz bu şekilde. Siz de kendi yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz şimdi bankoya geçiyoruz. Banko sekizinci haftada görüşmek üzere.